Merhabalar dostlar, kanala hoş geldiniz. Bugün bir topluluk günündeyiz ve Charizard'ın topluluk günündeyiz. Şöyle yapıyoruz dostlar. Daha doğrusu Charmander'ın topluluk günündeyiz. Öncelikle yanımıza bir mega alıyoruz. Onun sebebini de söyleyeceğim. Sizlere en azından daha çok şeker ve daha çok avantajı olsun diye yanınıza alabiliyorsanız bir tane mega mutlaka alın. Hangi tür Pokemon yakalıyorsanız o türün bir megasını almaya çalışın yanınıza. Daha avantajlı oluyorsunuz. Ayrıyeten bugün yakaladığımız her Pokemon'da, bugünden kastım birkaç saat içinde ekstradan şeker alıyoruz. Pardon, ekstradan yıldız tozu alıyoruz. O yüzden yıldız tozunu da aktif edeceğiz. Evet, bu şekilde çok güzel oldu. Bu arada normalde ben bu etkinliğe katılmayacaktım. Sebebini de daha önce söylemiştim. Hem yanımda bir tane full var hem de dostlar bir tane Shiny'm var. Ama şöyle, şu yeni gelen görevler yüzünden katılmak durumunda kaldım. Burada çok fazla Pokemon yakalamamız gerekiyor. Onları da bir yandan tamamlayalım diye. Şimdi bol bol mega enerji veriyor. Sadece 3 saat sürüyor bu arada dostlar. Bol bol mega enerjimizi aldık. Buradaki görevler bitti. Bu geri kalan biletlerde yanılmıyorsam biletle beraber gelen görevler. O yüzden bunları yakalayacağız. Bu arada bol bol shiny geliyor. Söyleyeyim. Daha açar açmaz bir tane shiny aldım. Şöyle düşünün, 2 yılda 3 yılda alamadığım shiny'yi bir topluluk gününde alabiliyorum. Aslında bir yandan da eğer o Pokemon'un shiny'sini istiyorsanız mutlaka topluluk gününe katılmanız lazım. Evet, yıldız tozunu aktif ettim. O yüzden fazladan yıldız tozu alıyorum dostlar. Şunları da toplayalım. Güzel Pokemon, çok sevilen bir Pokemon. Yine böyle oyunun yüzü olmuş Pokemon'lardan biri. Her ne kadar yeni Pokemon'lar, daha güçlü Pokemon'lar gelse de dostlar bu Pokemon'lar halen çok seviliyor. Çok böyle özel Pokemon'lar var. Greninja gibi, işte Pikachu gibi. Pikachu zaten aslında tamamen yüzü ama yine de çok böyle sevilen Pokemon'lardan biri bu. Şimdi şurada ekstra görevler yok. Bunları yapacağız. Aynı Pokemon'dan Charmander'ı yakalayacağız. Evrimleştireceğiz dostlar. Poffin de verecek. Ve Pokemon göndereceğiz. Bunları yapıyorum ben. Ve ara ara size görevlerin bitmiş halini göstereceğim ki sıkılmamanız için. Ama bu durumu iyi değerlendirin. Özellikle şey yakalamak adına dostlar. Yıldız tozu adına Pokemon'ları bol bol bulundurun. Bu arada full var derken aslında tam olarak full yok bende. Bana Shadow'u gelmişti ve onu arındırdığımda full olmuştu. O yüzden ben o Pokemon'u aslında full saymıyorum. Eğer daha güzeli, daha full'ü gelirse mutlaka değerlendireceğim. Şimdi Pokemon göndereceğiz diye şunları bir hızlıca göndereyim. Şurada ara veriyorum dostlar. Görevin bitmiş haliyle devam edeceğiz. Takipte kalın.
Evet dostlar, görevin bu kısmında evrimleştir görevi var ve ben Shiny evrimi yapmak istedim. Zaten bende bir tane vardı ama hep birlikte bir tane daha yapmış olalım diye. Şimdi Shiny buldukça ben genelde oyunda şöyle yapıyorum. Küçük, orta ve büyük versiyonunu da elimden geldiğince bırakmaya çalışıyorum. O yüzden hani Shiny'nin 3 çeşidi de olsun istiyorum. Şimdi bir tane şu versiyonu var. Zaten küçük versiyonu da vardı. Sıradan bir tane daha evrimleştirelim. İki tane daha evrimleştirelim. Görevi bitirelim. İlerleyen sürede eğer bir tane daha Shiny yakalarsak onu da değerlendiririz bir şekilde. Şu an küçük versiyonu, orta ve büyük versiyonu, 3 hali de var. Benim zaten amacım, isteğim o yöndeydi. Üçünden de sahip olmak. Genelde bu şekilde yapıyorum. Bu arada her açıdan çok avantajlı oluyor. Hem Pokemon yakalıyoruz hem mükemmel atış yapmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz ustalık görevi için mükemmel atış görevi var. Ve bu Pokemon çok da güzel, çok böyle saldırgan bir Pokemon değil. Daha uysal bir Pokemon ve attığım birçoğu zaten mükemmel geliyor. Konuşurken videoda değil ama normalde daha çok dikkat ediyorum. O yüzden mükemmel gelmeye devam ediyor. Şimdi şekerleri alacağız. Buradaki Pokemon biletle genelde bu tarz görevler geliyor dostlar. Bilmeniz için söylüyorum. Bileti aldığınızda ekstra şeker ya da ekstra işte Pokemon karşınıza çıkıyor. Başka bir avantajı yok biletin. Biletin fiyatı zaten çok ucuz biliyorsunuz. Genelde eğer oyun önemli bir görev verecekse genelde o biletin fiyatı zaten çok yüksek oluyor. Önemli bir hediye verecekse. Onun dışında genelde böyle düşük oluyor. Poffin lazımdı zaten bana. Çok çok da önemli bir detay değil ama yine de Poffin olması iyi. Bu arada gördüğünüz çok fazla yıldız tozu veriyor her yakaladığımda Pokemon'un. Şimdi bir Charmeleon'u evrimleştireceğiz. Zaten yapmıştık onu. Bir tane yapacağız. Pokemon göndereceğiz ve 3 tane fasola atış yapacağız. Bu görevleri de tamamlayayım dostlar. Ardından kayda devam edeceğim. Takipte kalın. Evet dostlar, bir görevin daha sonuna geldik. Sadece evrimleştir kısmı kaldı. Şöyle bakacağım. Keyfi bir durumda. Şu şapkalı olan var. Onu evrimleştireyim. Bir tane de şapkalı dursun. Bunları daha önce almıştık. Şu an karşınıza şapkalı çıkmıyor. Yanlış anlamayın. Bunları farklı etkinliklerde alıyoruz. Yine bir yılbaşı ya da bir yıl dönümü etkinliğinde falan almışızdır. Normalde şapkalı gelmiyor. Şu an gelmiyor yani. O normal vakitlerinde geliyor tabii ki. Şimdi şunları da alalım dostlar. Bol bol şekerimiz oldu. Bol bol raspberry'miz oldu. Tecrübe puanı kasıyoruz.
Yıldız tozu açısından da gerçekten çok güzel oldu. Çok verimli geçiyor diyebilirim. Şuraları hızlı geçtik. 15'i atış yapacağız. Ateş türü bir Pokemon'u fotoğraf çekeceğiz ve Pokemon'ları güçlendireceğiz. Bunlar basit görevler. Hemen hallediyorum bunları hızlı bir şekilde. Bu arada Pokestop'ları döndürdüğünüzde böyle basit görevler de geliyor. Şunları hemen iptal edelim dostlar. Normal Pokestop'ları döndürelim. Böyle en azından mega enerji gelecek görevler geliyor. Durum bundan ibaret. Bu arada az önce görevden bir tane bu Shiny'den geldi. Bu Pokemon'un Shiny'si geldi. Shiny akıyor aynı şekilde. Şu basit görevleri tamamlayayım dostlar. Hemen dönüş yapıyorum. Evet dostlar, bir küçük basit görevin daha sonuna geldik. Güzel gidiyor şimdilik. Halen Shiny geliyor. Zaten beklediğimiz bir şey bu. Evet, bir Charizard. Buna tabii ki Pinap meyvesi atacağız dostlar. Mükemmel atış yapabilir miyim bilmiyorum ama şöyle bir deneyeceğim. Pinap'la yakalamak avantajlı olacaktır. Bol bol şeker alacağız. Bu her türlü yakalanır bu arada. Hani görevden geldiği için çok zor olacağını düşünmüyorum. Yine de şöyle daha güçlü bir top atabiliriz. Tabi normal meyve atarsak bu arada ufaktan bir kasma görüyorum ben telefonda. Umarım size de çok yansımıyordur. Evet, bunu yakaladık. Gelen gönderelim, hiç gerek yok. Yeni görevlere bakalım. Onları da hızlı bir şekilde yaparız. Zaten bunlar direkt yapılmış olarak geldi. Sadece mega enerji verdi bol bol. Bunları toplayacağız. Bugünün de bu topluluk gününde sonuna geldik. Ben yakalamaya ufak ufak devam ederim. Özellikle buradaki görevleri ya da Pokemon'ları Pokemon yakalayabilmek için. Şu tecrübe puanı olan kısmı zaten geçmiyoruz. Şimdi ne yaptık? Şöyle bir genel olarak bakalım. Evet dostlar, ne yaptık? Bol bol shiny'miz var. Bir küçük shiny'miz, bir büyük shiny'miz. Zaten büyük boy shiny'm de vardı. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Mega evrim geçirebilir kısmında bir tane Mega Shiny'm olsun diye. Daha önce yapmamıştım çünkü. Mega Shiny'm olsun diye. Zaten IV'si de çok önemli değil. Bu uzun zamandır var. 2021'in 7. ayın 7'sinde yakalamışım. Tamamen doğada çıktığını hatırlıyorum. Şöyle bakayım. Evet, doğada yakalanmış. Buna ekstra güç eklemiştim. Küçük küçük ligde oynatıyordum bunu. Bunun da megasını yapalım dostlar. Şöyle şunu da tercih etmek istiyorum megasını. Çünkü daha farklı. Biliyorsunuz ki diğer formu yaptığımızda normal Charizard gibi büyüyor. Ama bu formu yaptığımızda ejder Pokemon'u oluyor. Uçan türden ejder türüne geçiyor dostlar.
Evet, gayet hoş. Rengi farklı. Normalde daha siyah olması lazımken şu an böyle daha bir yeşil bir versiyon oldu. Bunu da yapmış olduk dostlar. Tabii şu an yanımızda bulunan Charizard da normale döndü. Full'ünü bulamadım. Eğer full'ünü bulursam yanımdaki Pokemon'u değiştirmek istiyorum. Sebebini videonun başında söylemiştim. Ama yine de size bir açıklayayım dostlar. Sebebi şu. Nerede bu arkadaş? Sebebi şu ki ben bunu şey yaptım. Normalde full değil bu Pokemon. Çok küçük, çok az eksiği vardı. Shadow'lu ve ben bunu bu şekilde yapınca %100 oldu ama bunu çok önermiyoruz normalde. Shadow haliyle muhtemelen bu halinden daha güçlü olacaktı. Yine de yapmış bulundum. Bunu da çok eski yakaladığım Pokemon bu arada. Yani geçen sene yakaladığım Pokemon'lardan biri. Daha güçlüsünü bulursam kasmayı düşünüyorum. Halen yakalamaya devam edeceğim. Bundan sonra gelen Shiny'lerden birkaç tane daha bırakırım. İsteyen arkadaşlara en azından verebileyim diye. Bazen bu tarz takasları yapıyoruz. İşte etkinliklere katılamıyor arkadaşlar. Shiny Pokemon'lara ihtiyaçları oluyor. Biz de onlara Shiny verdiğimiz durumlar oluyor. Yan yana geldiğimiz zaman. Bol bol bu arada yıldız tozu topladık. Görevlere de şöyle bir göz atalım dostlar. 100 Pokemon yakaladık. 0 akın, 30 yumurta. Yumurta çatlatmaya halen, halen devam ediyorum. Farklı türdeki Pokemon'lar zaten şu an hep aynı tür geliyor. O yüzden çok ilerlemeyecek. Mükemmel atışta bence iyi ilerliyorum. Alan araştırmasına dikkat edeceğim. 5 kilometrede yanlışlıkla yürümüşüm. Tecrübe puanı ve Poke Durak zaten dolmak üzere. Bunları da tamamlayıp devam edeceğiz dostlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kaydı burada bitiriyorum ben. Kurgulayıp size hayırlısıyla atacağım bunu. Siz de umarım yakalamışsınızdır. Kaç shiny yakaladınız ya da Hundo bulabildiniz mi? Mutlaka yazın yorumlara. Bir like atmayı ve kanala halen abone değilseniz abone olmayı da unutmayın dostlar. İyi seyirler.